Arkadaşlar, ben bugün böyle bir miniş aldım. Tabi böyle gizlenmiş bir miniş. Ben onun önünü gördüm, öndeydi. Ama yolda sarsıldığı için arkaya dönmüş. Hemencik açmak istiyorum ben bu minişi. Böyle bir tane makas arkadaşlar. Makasla şurada bir bant var. Onu hemencik şöyle açalım. Evet arkadaşlar. Hemencik şöyle çıkarıyorum. Hoppa. Arka planı şu şekilde. Evet, yakınlaştırayım. Evet. İlk öncelikle yanından bir ağaç çıktı. Arkadaşlar böyle. Güzel. Buraya koyalım. Dik durmuyor çok fazla. Bir de şöyle koyalım. Bakın böyle durdu. Evet. Merhaba, benim adım da Minnoş. Aslında ben bunun adına karar veremedim arkadaşlar. Vanilya mı olsun, karamel mi olsun? Ya birçok minişim olduğu için hepsine ad taktım. Hepsini de ezberledim. Bunu ezberleyemedim. Daha doğrusu takamadım, ezberleyeyim. Evet, böyle bir miniş. Böyle kahverengi. Kılığı böyle koyacağım. Ben yarışayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şey var. Şöyle kanatları var. Tabi oradan güzel net çıkmıyor. Böyle bir miniş. LPSM yazmıyor ama ben sevdim yine de. Arkadaşlar bir de bir kutu çıktı böyle. Ben onun şu önünü keseceğim. Evet arkadaşlar, böyle keseceğim. Evet arkadaşlar, kestim, böyle yaptım. Bence bu kapısı olsun mesela. Bunu da içine koyalım şöyle. Hemencik yerleştirdim. Oba. Evet, bunun da odası olsun. Ben odama giriyorum. Şşt, şşt, şşt. Üstü açık yaptım çünkü bu bir yarasa.
Model. Evet arkadaşlar, bir de şey yapabilirsiniz. Onun başka türlü de yapabilirsiniz. Üzerine çubuk takabilirsiniz. Öyle şey şeklini alır, vapur şeklini alır. Güzel güzel şekillerde yapabilirsiniz. Ama ben minişlerim için bir oda yapmak istedim. Yani bu minişim için bir oda yapmak istedim. Ve böyle bir oda yaptım. Bu arada arkadaşlar ben size bunu incelemedim. Beraber inceleyelim. Arkadaşlar şu küçük yeşil şeylerin ne olduğuna karar veremedim. Böyle böyle koyunca durmuyor ama arkadaş bakalım böyle duracak mı? Durmuyor arkadaşlar. Bir yere yaslayınca öyle daha iyi durur. Hı. Böyle mesela durdu arkadaşlar. Arkadaşlar mesela şimdi bunlar var. Bunlardan başka bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela şunun şurasını kesip bunu böyle kıvırıp da bir şeyler yapabilirsiniz yani. Şeyiniz varsa, minişlerinizin şeyi varsa, tableti varsa veyahut da bilgisayarı varsa onun kabı olabilir veyahut da böyle bir bilgisayar olabilir. Koltuk şekline getirebilirsiniz. Ben bir tane etkinlik yapacağım bundan da daha ne yapacağımı bilemedim. Çünkü koltuk yapabiliriz. Böyle kitap kabı yapabiliriz. Şuralarını keserek, şuralarını daha küçülterek kitabımızı kaplarız. Öyle şeyler yapabiliriz yani arkadaşlar. O yüzden onları atmayın. Atık malzemeler her zaman için çok gereklidir arkadaşlar. Bir de ben şuna bakmadım. Ha, bu kartonmuş arkadaşlar. Karton burası. Arkası böyle. 3 yaş üstü. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın. Bay bay.